Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Örnek bir aracımı size göstermek istiyorum. Yakıt tankının etrafında bu şekilde mazot kaçağı var ve altını da sürtmüş. Araç sahibi de bunu bilmiyor. Bakın yakıt tankını altını sürtmeden dolayı tamir etmişler. Plastik malzeme eriterek burayı tamir etmişler. Arkadaşlar, yakıt tankı tamir olmaz. Çok sağlıklı değildir. Tamir olsa bile bir zaman sonra kaçırabiliyor. Ha, ettiren eden vardır belki ama ben asla tavsiye etmiyorum. Bakın mazot kaçırıyor. Araç sahibi de bilmiyor. Ben aldığımda böyle bir şey yoktu diyor. Bilmiyorum artık emanet verdiği biri mi vurdu, usta mı vurdu, kim vurdu bilemem. Kimsenin de günahını alamam dedim. Siz bilirsiniz dedim. O da gördü. Hatta o bile şok oldu. Bakın şu an görüyorsunuz damlıyor. Allah korusun. Bu şekilde mazot aşağı doğru akar. O an görmezsiniz ki görmeyeceksiniz de. Yere akan mazottan dolayı biri kayabilir, fren basıp kaza yapabilir ve buna sebep verebilirsiniz. Ya da aracınızın benzinli olduğunu düşünelim. Benzin akıttığını ve birinin istemeyerek de izmarit atarak aracınızın yanmaya sebep verdiğini düşünsenize. Dizel yakıt o kadar çabuk yanmaz da benzin hemen alev alabilir. Arkadaşlar böyle hayati önemli şeylere dikkat etmekte fayda var. Bunlara önem verelim, dikkat edelim. Şimdi araç sahibi de bunu bilmiyordu. Alıcı da aracınızı alacağım fakat yakıt tankı değiştiği takdirde ben bu aracı al- alacağım dedi. Çıkmasına sanırım sekiz bin dokuz bin lira istediler. Sıfırda yirmi beş bin lira gibi fiyatları varmış. Net ben de bilmiyorum. Kendi adıma söylüyorum, yakıt tankının tamir olmasına ben karşıyım. Tamir eden de var, ettirmeyen de var. Yorumlar sizin arkadaşlar. Size bir tavsiyem daha olacak. Aracınızı park ettikten sonra arada bir ileri alıp lütfen altına şöyle bakın. Belki yağ kaçırmıştır, belki benzin kaçırmıştır. Bu sizin için çok önemlidir. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.